Biraz turlayacağız. Bakalım beni takıntılı göstermek için bir şeyler yapılacak mı? Pislik bakmıyoruz çünkü yapılmıyor. Yapılsaydı kabuz olurduk. Dudullu'dan bir araba. Dudullu'dan burada işi var. Gözümün önünde bir kedi arabanın motoruna işetti. Tam geçerken. Buraya da gel işe kedi. Onunla motoruna işe be. Oradan gidiyor şimdi. Oraya da işeyecek. Oraya da işeyecek be. Bir tane daha var. Kadriye'nin kedisi. Evet, yıldırım gibi kaçtılar.